Beyza Barış T V'ye hoş geldiniz. Gelsin bilmece saati.
Tavuk döner.
Haydi tahmin edelim. Bu bir deniz yıldızı.
Buz pateni. Bu bir sucuklu yumurta.
Wow!
Çok severim.
Bu bir diş fırçası. Günde en az iki kez dişlerimizi fırçalamalıyız. Bitki çayı. Kış mevsiminin vazgeçilmez çayı.
Bu bir diş perisi.
Doğru bildin. Bu bir kar küresi. Göz damlası. Bu bir atkı. Para göz. Etrafınızda var mı böyle insanlar? İki yüzlü. Bir yanı iyi, bir yanı kötü. Evet, bu bir pilot. Bal böceği, iyi ki varsın.
Bu bir fotoğraf makinesi. Rengarenk pamuk şeker. Kurbağa prens.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.